Arkadaşlar herkese selamlar. Bilecik Söğüt'teyiz. Arazimiz 2160 metrekare tek, tek tapu müstakil parsel. Şu anda arazimin içerisindeyim. Arazim şöyle devam ediyor. Eskiden burası üzüm bağıymış. Görüyorum ben şu anda üzüm bağının köklerini. Ancak tabii bakımsızlıktan herhalde kurumuş. Şu anda herhangi bir verim yok ağaçlarda. Sadece kökleri kalmış. Bu bölge Söğüt'ün Seralar bölgesi. Yakacık. Şöyle göstereyim size. Şu an yolu gösteriyor size arkadaşım. Oradan seraların içerisinden çok güzel bir yolu var. O şekilde o yolu takip ederek direkt arazinin içerisine kadar arabanızla gelebilirsiniz. Bu bölge yatırım için değerli bir bölge. Şu hemen ileride iki tane su kuyusu gördüm. Çevreyi gezdiğimizde. Yani büyük bir ihtimal buradan su da çıkacaktır. Bu arazide çok güzel zeytin olur. Burada don olmaz. Yani sera bölgesi olduğu için seralar genelde don olmayan nemli topraklara kurulur. Burada çok güzel ceviz yetiştirilir arkadaşlar. Aynı zamanda zeytin burada çok güzel olur. Hemen gördüğünüz gibi seralar bölgesine çok yakın, köye çok yakın bir bölge. Yatırım için çok ideal. Arazimizin mevcut kadastral yolu yok ama orman yolu açılmış. Yani orman yolu var. Hiç kimsenin arazisinden geçmeden arazinin içerisine kadar gelebiliyorsunuz orman yollarını kullanarak. Orman yolları kapanmaz. Bilginiz olsun. Yani toplulaştırma olduğu zaman bölgedeki, şu anda Bilecik bölgesinde toplulaştırma çalışmaları var. Toplulaştırma olduğu için de bölgede o orman yollarının hepsi kadastro yolu olacaktır. Yani bilginiz olsun. Alıcısına şimdi hayırlı olmasını dilerim.